Kurtun.
Söyleyeyim yani, gizlediğim bir şey değil. Sadece hani bu konu üzerine konuşmakla ilgili, nasıl söyleyeyim, reklam da olmasın, bir tekstil perakende firmasında çalışıyor. Oranın Brezilya'dan sorumlu başkan yardımcısı.
Türkiye rahatlamıştır şimdi. Tüm halk, Türk halk şimdi o oh çekmiş.
Rahatladılar. Şimdi bunun üzerine hazır değil daha.
Gelinlik hazır mı? Kafanda var mı tasarlanmış?
<laughs> Var, evet.
Kabarık etekli mi olacak?
Hayır. <laughs>
<laughs> Düğün ama Ağustos'ta mı dedi?
Ağustos sonu, evet.
Peki. Burada mı olacak peki düğün?
Evet. Evet.
Ben istediklerimi alıyorum. Kızmayın Serdar Bey.
Yok çok ben yok niye kızım istediğini yap.
Sizin cinsel yazılarınız çok öne çıktı. İlk cinsel bir zamanlar ilk cinsel deneyiminiz nedir?
Bir zamanlar. Ciddi misin bunu?
Çok kısa sormak zorundayım. Önüme yani tablete gelen sorulardan.
New York'taydı yine.
Evet.
Ama orada okurken.
Okurken.
Hı.
Başarılı mıydı?
Hayır.
Bunun intikamını mı aldınız yazılarda?
Ya o yaşta olan